Arsuz Karaağaç sahilinde hortum eşyaları uçurdu. Hatay'ın Arsuz ilçesinde sabah saatlerinde meydana gelen hortum deniz kenarındaki Karaağaç sahil kesiminde etkili oldu. Sahilde deniz kenarında oluşan hortum bir iş yerinin bahçesinde önüne kattığı eşyaları savurdu ve çevreyi toz bulutlarına boğdu. Sabah saatlerinde Karaağaç sahili önünde denizden başlayarak kıyıya kadar devam eden doğa olayı hortumun yarattığı olumsuzluklar güvenlik kamerasına takıldı. Güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde hortumun bir iş yerinin önündeki masayı ve sandalyeleri, çeşitli eşyaları, kağıt parçaları gibi havaya uçurduğu görüldü. Şans eseri olayda can kaybının olmadığı öğrenildi.